için tabii bu sene en fazla konuştuğumuz konu ve yine yabancı yatırımcıların ve yurt içi yatırımcıların da en fazla baktığı konu, acaba Türkiye dış finansman ihtiyacını yerine getirebilecek mi? Çünkü enflasyon oldukça altında bir faiz uygulamamız var. Bunun döviz kuru üzerinde yaratabileceği baskıları ve döviz talebini gerek yurt içi gerek yurt dışı döviz talebini biz rezervlerle yönetmeye çalışıyoruz ve diğer makro ihtiyati tedbirlerle bu dengeyi sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bizim rezervimiz ve dış finansmana erişimimiz bu sene bizim için ekstradan önem kazanmış durumda. Son dönemdeki, son haftalardaki rezerv gelişmelerine baktığımız zaman zaten öncesinde de bir takım işte döviz mevduat verilerinden vesaire de bunu takip etmek mümkün olmuştu. Haber akışlarına da yansımıştı. Ülkeye bir para girişi olduğu ile ilgili biliyorsun bir haber akışı vardı ve bunu da biz daha sonradan yayınlanan verilerle teyit etme fırsatı bulduk. Hem Merkez Bankası'nın rezervine bir artış olarak yansıyan hem de döviz mevduatlarına, işte Merkez Bankası'nın bankalarla yaptığı swap işlemlerine de yansıyan bir giriş olduğunu gözlemliyoruz. Bu da tabii Türkiye'nin az önce bahsettiğim bu senenin en hassas konusu olan bu dış finansman meselesinde bir göreli bir rahatlama en azından kısa vadede getirmiş oldu. Bu CDS ve diğer Türkiye'ye yönelik risk algısının iyileşmesinde bu konunun biz çok etkili olduğunu düşünüyoruz. Ama tabii diğer yandan da tam da senin de dikkat çektiğin gibi senenin kalanı için, özellikle de son 3-4 ay için biraz döviz tarafında talebin devam edebileceğini işaret eden ve bunun yönetilmesine dair de hala zorluklar olabileceğini işaret eden de bir takım veriler var önümüzde. Örneğin son çeyrekte genelde mevsimsel olarak daha fazla enerji ithalatı yapıyoruz. Burada fiyat gelişimleri son dönemde olumlu, petrol fiyatı göreli olarak gevşemiş durumda. Yani 1-2 günlük hareketi söylemiyorum ama bir süredir bir düşüş gözlemledik. Bu bizim lehimize ama biz sadece tabii petrol ithal etmiyoruz. Doğal gaz da var. Orada da fiyatlar hala yüksek. Dolayısıyla enerji faturası açısından çok rahat bir dönem olmayabilir. Ayrıca kamunun, özel sektörün, bankaların, yani hem banka dışı ve bankaların son 4 ayda dış kredi geri ödemeleri de göreli olarak, yani yılın diğer aylarına göre daha yüksek. Dolayısıyla eğer dış borç yenileme oranları şu ana kadar gördüğümüz gibi hani çok düşük seyretmeyecekse çok büyük bir sorun olmayacaktır. Ama maliyetlerin yükseldiği bir ortamda tabii ki burada borç yenileme oranlarında bir düşüş olma ihtimali söz konusu olabilir. Bu da tabii ki döviz arz talep dengeleri açısından işleri biraz daha zorlaştırabilir. Ama kısa vadede baktığımızda tabii hem turizm gelirlerinin desteği hem de az önce bahsettiğim bir yabancı para girişi olduğuna dair göstergeler bir nebze kısa vadede bir rahatlama yaratmış durumda. Bu gelişmeleri tabii yurt dışından bağımsız da düşünemeyiz. Bir miktar küresel olarak da risk algısında bu Fed'in faiz arttırım sürecinin artık fiyatlandığı, bundan daha agresifleşmeyeceği Fed'in bu tarzda belki birazdan daha detaylı konuşuruz. Bu beklentilerde tabii bir miktar bu rahatlamaya katkı sağlıyor diye düşünüyorum. Yani genel olarak gelişen ülke CDS'lerinde de bir düşüş var.